Karabük'ün Eflani ilçesinde kadınların ve gençlerin istihdamına katkı sağlamak amacıyla hayata geçirilen Kaliteyi Geliştir, Genç Arıcılar Yetiştir projesi tamamlandı. Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı BAKKA tarafından iki bin yirmi ikide başlatılan proje kapsamında üretilen balların kalite analizleri gerçekleştirildi ve Eflani Bal markası tescil edildi.
Biz bu projede e, Karabük Üniversitesi, Karabük İl Arı Yetiştiricileri Birliği ve Eflani İlçe Tarım Orman Müdürlüğü ile birlikte çalıştık. E, proje kapsamında arıcılık eğitimleri düzenledik, teorik ve uygulamalı olmak üzere. Ve bu eğitimlere katılan on sekiz otuz beş yaş arasındaki kadın ve gençlere e, arılık kovan ve arıcı başlangıç seti hibemiz oldu. Onlar da bu şekilde üretime başladılar.
BAKKA desteğiyle Eflani Küçük Sanayi Sitesi'nde bal dolum ve işleme merkezi, tadilatı yapılan Eflani Taşhan'da ise satış noktası kuruldu.
Biz de Eflani'nin tüm köylerini temsil edecek şekilde hepsinden bal numuneleri alıp ilçemizin bal kalitesini ortaya koymak üzerine analiz çalışmaları yürüttük. Eflani'nin zengin bitki örtüsü ve doğal ekosisteminden yararlanarak gençleri arıcılığa teşvik etmek, modern arıcılığı geliştirmek ve Eflani balının marka tescilini gerçekleştirmek üzere çalışmalar yürüttük ve Eflani Bal markasını Türk Patent Kurumu'ndan tescilini aldık. Bundan sonraki süreçte ise coğrafi işaret tescilini almak üzere çalışmalarımızı yürüteceğiz.
Zerrin Yılmaz arıcılığı ve arı ürünlerini geliştirmek üzere çalışmaların devam edeceğini, gelecek yıllarda da arı zehri, arı poleni ve propolis gibi ürünleri üretmeyi düşündüklerini sözlerine ekledi.